Bu kadın bir goril tarafından vahşice dövüldü. 2007 yılında bir hayvanat bahçesinde kaos patlak verdi. Güçlü bir goril kafesinden kaçtı. Devasa hayvan korkutucu bir hızla hareket ederek doğrudan yakında duran bir kadına yöneldi. Kadın hayvanat bahçesini sık sık ziyaret ediyordu ve gorille göz teması kurarak ona gülümsüyordu. Ancak bakıcılardan defalarca yapılan uyarıya rağmen bir gorille doğrudan göz teması kurmaması gerektiğini önemsememişti. Bu davranış dostluk değil, tehdit anlamına geliyordu. Çelik kapı kırıldığı anda goril saldırıya geçti. Parkta çığlıklar yankılandı. Goril kadını yakaladı, sürükledi ve kemik kıran bir güçle parçalamaya başladı. Ziyaretçiler panik içinde kaçıştı. Bazıları çocuklarını kucağına aldı, bazıları ise dona kaldı. Ama hayvan henüz durmamıştı. Hala öfke içindeydi. Yakındaki bir restorana doğru ilerledi ve camları kırarak içeri daldı. Sandalyeler devrildi. Camlar tuzla buz oldu ve dehşete kapılan müşteriler masaların altına sığındı. Goril binayı darmadağın ederken görevliler ve acil müdahale ekipleri durumu kontrol altına almak için dakikalar boyunca mücadele etti. O dakikalar içeride sıkışıp kalanlar için saatler gibi geldi. Kadın ağır şekilde yaralandı. Sadece sıradan bir alışkanlık olan gorile bakma davranışı bu korkunç saldırıyı tetiklemişti.